Korkma, korkma. Evet, işte bu, gel. Korkma, korkma. Vurdurma. Evet, kalk. Geç şuta. Korkma. Evet, gidiyor. Vurdurmadan önce. Aferin. Evet, bekle. Evet Çınar, haydi. Haydi Çınar. Çınar'ı çek lan, beni değil.
Tamam hocam, gelsin.
Evet, oradan başlarken çek. Hop. Evet Çınar, korkma. Evet, aferin. Sektirme Çınar bunları. Vurdurma. Kalk, gidiyorum. Gidiyorum. Vurdurma. Aferin. İşte bu. Dön. Hazır iyi. Kaç oldu? 8 mi? Haydi 8 oldu. İkişer kaldı. Haydi. Çek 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 çek. Vurdurma. Kalk kalk kalk, gidiyor gidiyor. Çabuk. Aferin. Kalk hemen. Kalk. Kalk. Haydi Tura. Dur, arkaya yatma bak. Benden önce gelip kapanacağım. Haydi. Evet. Kalk, gidiyor. Vurdurma. Aferin. Ya bak, istedim yapıyorsun gavur gibi. Son pasaj gibi. Evet Celil. Hamleni yap. Evet, vurdurma. Evet, bravo. Vur. Sektirme. Küçük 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 küçük. Evet, korkma. Aferin Çınar. Gel oğlum, gel, vurdurma. Evet, aferin. Bırak. Haydi. Benden önce. Evet, gidiyor. Vurdum. Yok değil mi şey? Evet, hazır.
Hazır.
Haydi çık. Hop. Bravo Yiğit, kalktım be, gidiyorum. İşte bu, aferin. Geç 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 geç.
Hadi hadi.